Merhaba arkadaşlar. Maalesef son dakika ve üzücü bir gelişmeyle karşınızdayız. Tüm ayrıntıları aktaracağız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz dün itibariyle bir olay gerçekleşti. Bu arada bizim amacımız şu: sizlere en doğru haberi en net şekilde aktarmak. Dün gece biliyorsunuz maalesef üzücü bir haberdi. Neydi? İstiklal Caddesi'nde bir olay meydana gelmişti. Ve Ali Yerlikaya yapılan bu olaydaki maalesef hayatını kaybedenlerin tespiti yapıldı ve resmi olarak açıklandı. İstiklal Caddesi'ndeki bu olayda Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar, Yusuf Meydan ve kızı Ecrin Meydan, Adem Topkara ve eşi Mukaddes Elif Topkara adlı vatandaşlarımız maalesef hayatını kaybetmiştir dendi Ali Yerlikaya tarafından yapılan açıklamada. Bu da maalesef çok üzücü bir açıklama. Zaten sizler az çok e, yani illaki sosyal medyada fotoğrafları görmüşsünüzdür. Bizler de buradan e, maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. E, bu süreçte elimizden ne gibi bir yardım geliyorsa yapmaya da çalışacağız. Onun e, dışında en kısa sürede yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Ama maalesef durum bu şekilde. Zaten e, bunun yapan fail de yakalandı biliyorsunuz ki. Tüm ayrıntıları e, böyle neticesine kadar aktaramıyorum. Çünkü YouTube'da biliyorsunuz birkaç sıkıntı olabiliyor bu süreçte. O nedenle aktaramıyorum. Ama inşallah e, sizler zaten internette de gördüğünüz kadarıyla bizler de sizlere bu haberi aktarmak istedik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.